İngiltere Premier Ligi ekibi Arsenal, İspanyol orta saha oyuncusu Martin Zubimendi'yi Real Sociedad'dan transfer etti. Arsenal'den yapılan açıklamada, Zubimendi ile uzun süreli bir anlaşmaya imzalandığı belirtildi. Açıklamada görüşlerine yer verilen yirmi altı yaşındaki futbolcu, oyun tarzının kendisine uygun olduğu için Arsenal'ı tercih ettiğini belirterek kariyerimde çok büyük bir an, aradığım ve yapmak istediğim bir hamleydi. Buraya ayak bastığınız anda, bu kulübün ve bu takımın ne kadar büyük olduğunu anlıyorsunuz İfadelerini kullandı. Kariyerine Real Sociedad'de başlayan Zubimendi, İspanyol ekibiyle iki bin yirmide İspanya Kral Kupası, Copa del Rey şampiyonluğu yaşadı.